Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayına da 17 Ekim Cuma bülteniyle karşınızdayım. Evet, diyeceksiniz ki abi neredeydin? Maalesef çarşamba ve perşembe günü video çekmedim çünkü maç yoktu. Zaten gruplarda da bir şey paylaşmadık. <coughs> Dün o ben sadece bir adet, iki adet basketbol kuponu paylaştı. Biri geldi, diğeri gelmedi. Bugün içinde, Perşembe günü içinde bir tane kupon paylaştım aklıma yatan. Bakalım neler olacak. Yok arkadaşlar, maç yoktu, onun için video çekmedim ama Cuma günü bülten güzel. Milli maçlarda ara bitti. <coughs> Artık liglere geri döneceğiz. Umarım her şey çok güzel olacak bizim için. Bu arada yeni başlayan ligler var. Hangisi? Avustralya tabii ki. Onlarla da değineceğiz. İki tane maç seçtim. Bakalım neler olacak. Tabii ilk maçlar biraz temkinli olalım. Onunla uyarısını yapacağım zaten. Öncelikle iddaalıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin. Çünkü günün korner tercihleri, aklıma yatan ikili kupon olursa da korner kupon olarak öneriyorum. Bugüne kadar evet milli maçlar dolayısıyla çok fazla korner çıkmadı. Onun için öneremedim ama bundan sonra artık liglerde korner başlayacak. Önereceğim arkadaşlar. Zaten Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Dolayısıyla gelin arkadaşlar. Canlılar, kuponlar, yurt içi, yurt dışı, Büyük abinin oyuncu kuponları hepsi orada olacak. Gelmenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Hazır gruplardan da bahsetmişken de şuraya şöyle bırakayım. Bir iki adet ücretli grubumuz var. Bir tanesi kasa katlama teklisi. Aylık fiyatımız 250 lira. Nedir? Eski takipçilerim beni bilir. Ben her gün eskiden bir tane short videosu paylaşıyordum. Günün kale maçı olarak. Şimdi en güvendiğim kale maçını orada paylaşacağım. Bu ay çok güzel gidiyoruz. Aman nazarlar değmesin diyelim. Nazarımız değmesin arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer grubumuz da WhatsApp grubu. İletişim numarası altta yazıyor. Burada da arkadaşlar aylık fiyatımız 2000 liradır. En üst paket olduğu için tüm grupları görebiliyorlar. Artı WhatsApp'a özel bir ya da iki tane kupon ve canlı fazladan paylaşıyoruz. Tabii bu bültenin genişliğine göre hafta sonları bu 4-5'e kadar çıkabiliyor. Tabii düşük misli oynayan, yani 50 liralık 100 liralık kupon yapan arkadaşların gelmelerinin bir anlamı yok. Yüksek misli ve kasası yüksek olan arkadaşların gelmelerini tavsiye ediyorum.
WhatsApp grubuna da güzel gidiyoruz. Bekleriz arkadaşlar. Bir grubumuz daha var. Bu da İddiacı WhatsApp grubu. <clears throat> Nedir bu? Hemen şuraya kodu bırakacağım. Arkadaşlar iddaa.com'dan oynuyor iseniz bayi kodunuzu 304077 olarak değiştirin. Ya da zaten bu iddiayı oynuyoruz. Bari işte nesini tuttur, milyoner vesaire gibileri gibi diğer elektronik bayilerden nazaran %30'a yakın daha yüksek bir oran veren iddaa.com var. Oradan oynayalım ve bayinizi de 304077 olarak seçelim. Bana da bir ekran görüntüsü atın arkadaşlar WhatsApp'tan. <coughs> Sizi hemen WhatsApp grubuna dahil edelim. Hem de süresiz hem de ücretsiz. Tek yapmanız gereken aktif oynamak. Zaten oynuyoruz. Aktif oynayacaksınız. Bayimiz Ömer Bey 3 günde bir kontrol ediyor zaten düzenli olarak. Oynayan çürük elmalar tabii ki çıkacaklar aramızda. Çürük elmaları ayıklıyoruz. Kalanlarla yolumuza devam ediyoruz. Orada işte fena gitmiyoruz arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Oldukça güzel, keyifli bir grup oldu. Bekleriz arkadaşlar hepinizi de. <clears throat> Ücretsizdir. Bunu da hatırlatayım. Evet. Cuma günü bülteniyle başlayalım. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen skor sorumuzla başlayalım. Saat 21.45'te Paris Saint Germain Strasbourg ağırlıyor. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişi İddiacı WhatsApp grubunda ücretsiz olarak bir ay misafir edeceğiz. Tabii şartımız ne? Yani tabii ki iddaa.com'dan oynamak şartıyla arkadaşlar. Yoksa farklı yerden oynayan arkadaşlar boşuna yazmasınlar. Gelmesinler daha doğrusu. <coughs> Evet. Tabii skor bilerek gelen arkadaşlar bir ay kalabiliyorlar. Ama <coughs> bizim bayi kodumuzda 304077 ile gelen arkadaşlar süresiz kalabiliyorlar. Dolayısıyla son karar sizlere. Evet, beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum. Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum. İlk maçımız saat 11 Avustralya ile başlıyoruz. Adelaide Sydney'i ağırlıyor. Tabii ki arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. Karşılıklı gollarla 2.5 üstü taşınması oldukça olası. Tabii öne çıkarttığım maçtadır. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Yarın açacaklardır büyük ihtimalle. Korner. Bu maçın da yine korneri var. Tabii arkadaşlar tekrar ediyorum. Yayının başında söyledim. Avustralya'nın ilk haftası. Onun için temkinli olacağız. Mislileri düşük tutacağız. Gelmezse de yandık, bittik, öldük, mahvolduk diye <laughs> yazmayın. İlk hafta arkadaşlar.
Bu takımları 1-2 hafta izleyeceğiz, bakacağız. Ondan sonra biliyorsunuz zaten Avustralya'da nokta atışlarımız var. Dolayısıyla Avustralya'da oldukça iyiyiz. Tanıdığımız takımlar, tanıdığımız futbolcular ne yapıyorlar çok iyi biliyoruz. Uzun yıllardır takip ettiğim bir lig. Dolayısıyla ama ilk haftalar mutlaka önce izleyeceğiz. Sonra nokta atışları yapacağız. Dolayısıyla bu ilk 1-2 hafta gelmezse 0-0 biterse de kimse bana yazıp da abi üst dedin patladık yazmayın arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Saat 13'te Çin Ligi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Qingdao Shanghai Speak'i ağırlıyor. Shanghai Speak'i zaten sürekli değerlendiriyor. Shanghai Port diye yazılıyor. Shanghai sürekli zaten değerlendiriyoruz. Dolayısıyla gollü maçlar çıkartıyorlar arkadaşlar. İşte 2.5 üst buradaki benim öne çıkarttığım bahis olacak. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey yapalım da sonra tık tık etmesin. Evet. Şanghay <clears throat> gollü maçlar çıkartıyorlar. 2.5 üst buradaki benim öne çıkarttığım ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda da ben gene Şanghay'ın iki tane golünü, ilk yarı golünü mutlaka mutlaka değerlendireceğim. Ve bu maçın da gene korneri var. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Açacaklardı büyük bir ihtimalle. Kaç tane açarsa açsınlar. Oran ihtiyacımıza göre siz kendiniz artık 8.5, 9, 8.5 açmıyor artık çok şükür iddaa yükseldi de işte kaç tane açarsa oran ihtiyacınıza göre en alt panelden mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Taraf oynayacaklara tabii ki Şanghay tarafındayım. Şanghay'ın kazanmasını beklediğim bir mücadele. Oran biraz düşük kalıyor tabii, benim beklentimin biraz altında kaldı. Ne yapacağız bunu? İşte bunu 1.5 üzerinde ya da risk alıp 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Tabii her zaman söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak almaları bana göre en daha mantıklısı. Çünkü daha önce başımıza geldi <coughs> hatırlayın. 1.5 üzerinde dedik, 1-0 bitti. 4.5 altında dedik, 5-0 bitti. Onun için düz kazanır alarak olmanız çok daha mantıklı. Son karar tabii yine de sizin. Avustralya ile devam ediyoruz. Beğenileri hatırlatalım. Saat 13.05'te Brisbane Macarthur'u ağırlıyor. Burada da genel gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Ve maçın normal sayı seyri aslında karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınması. Ama ilk hafta olduğu için düz 2.5 üst diyelim. Karşılıklı golları karıştırmayalım arkadaşlar. Çünkü izleyeceğiz maçları, ondan sonra karar vereceğiz. 2.5 üst kim atarsa atsın diyelim. Bu maçın da yine korneri var ama açık değil.
<coughs> Açık değildi. Açacaklar da büyük ihtimalle kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre kendiniz mutlaka belirleyin. Ama tekrar söylüyorum, ilk haftası 0-0'da biterse şaşırmam. Bana sonra öldük bittik diye yazmayın arkadaşlar. İlk haftası. Biraz sabırlı olalım. Misleri düşük tutalım arkadaşlar. Biraz sabırlı. 2-3 hafta sonra emin olun, merak etmeyin. Beni biliyorsunuz zaten Avustralya Ligi'nde bugüne kadar kolay kolay yanılmadım. Ama bu tabii ki her maçı bilecek halimiz yok. İlla ki yanıldığımız olacak. Ama işte atıyorum 100 tane maçtan en fazla 2 tanesi gelmemiştir. Bir tanesi gelmemiştir. Ama biliyoruz arkadaşlar Avustralya Ligi'ni, beni biliyorsunuz. Ben Avustralya Ligi'ni çok yakından takip eden bir insanım. Evet, devam ediyoruz. Saat 20'de Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. AOV Mannheim'ı ağırlıyor. Burada tek tercih vereceğim. Karşılıklı gol var diyeceğim. 2.5 üstü çok gitmek istemedim. Sanki böyle hani maçın böyle bir 1-1'i var. Taraflar bir tarafa döner mi dönmez mi? İkinci golü bulur mu bulmaz mı? Onun için 2.5 üste gitmek istemedim. Tabii gene de <clears throat> gruplarımızda KG oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. 2.5 üst olabilir. Denemek isteyenlere bol şans. Ben sadece KG alacağım. Hiç mi hiç tarafına bulaşmayacağım arkadaşlar. Evet, geldik şimdi saat 20'de Norveç'e. Beğenileri hatırlatan önce bir beğeniye basalım arkadaşlar. Ondan sonra maçı söylüyorum. Norveç'e bizim takım hangisi? Lillestrøm. LYN Toppa'yı ağırlıyor. Burada arkadaşlar Lillestrøm'un neyini alırsanız alın kabulümdür. Yani 3-0, 3-1, 4-0 bu aralıklarda bir skor bekleniyor. İlk yarı golü benim buradaki öne çıkarttığım bahis olacaktır. İki atarı olacaktır. İlk yarıyı kazanır olacaktır. Zaten kazanmasını beklediğim mücadele. Oran biraz düşük, 1.25. Bunu işte 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama ben ilk yarıdan hızlı başlayacağım ve Lillestrøm'un ilk yarıdan bir tane gol bulabileceğini düşünüyorum. Size de öne çıkarttığım bahis bu olacaktır arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi evin 2 tane golünü değerlendirme, hatta risk alalım, evin 3 tane golünü bile değerlendirelim arkadaşlar. Lillestrøm evinde oldukça iyi oynayan bir takım. Ben burada 3 tane golünü bile deneyeceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum ama tabii çok düşük. Yani 3 tane gol biraz macera olacak ama hani düşük sistem ya da tekte de mutlaka denemeye değer diye düşünüyorum. Evet, saat 20'de Danimarka'ya gidiyoruz. B93 Kopenhag Aalborg'u ağırlıyor. Burada da gene gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst diyeceğim. Maçın tabii ki karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması oldukça olası. B93 kendi evinde de bence Aalborg'a karşı gol bulabilir. Aalborg da en az böyle 2 tane 3 tane atarak da bu maçı kazanabilir. Aalborg'un da 2 tane golünü mutlaka kuponumun birinde deneyeceğim. 1.50'ye yakın bir oranı var. Bence güzel, denemeye değer. Taraf oynayacakları tabii ki Aalborg tarafındayım ama zorlanacaktır. Sanki böyle 1-2, 1-3 gibi bir skor geçiyor aklımdan. Zorlanacaktır ama çok böyle tarafına ben gitmeyeceğim. Ama illaki taraf oynayan arkadaşlar çıkacaklardır. Avlok tarafındayım arkadaşlar. Ben oynamayacağım. Oynamak isteyenlere de bol şans diliyorum. Hollanda'dan devam ediyoruz. Tekrardan bir beğeni hatırlatalım. Saat 21'de Almere Cambuur'u ağırlıyor. Burada da gene her iki takım da söylemeye <coughs> çok gerek yok. Hem Almere hem de Cambuur bizim takımlar sürekli bahis aldığımız, sürekli de anlattım. Onun için detaya girmeyeceğim. 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Tabii ki bu maçın ideali nedir? Olması gerekeni karşılıklı gol var ve 2.5 üst tarafına hiç bulaşmıyoruz. Gollere yöneliyoruz. Golleri bence çok net gibi duruyor. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Evet, Hollanda'dan gene devam ediyoruz. Hollanda'dan iki tane maç seçtim bugün. Aklıma yatanlar saat gene 21'de Jong Ajax, Jong PSV diyorum. 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Hatta maçın ben karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Hatta 3.5 üste taşınmasını bekliyorum. Bir ara idari üst yönetimi bir söylenti dolaştı. İşte KGV 2.5 üstü açık ya, KGV 3.5 üstü açacaklar diye bir söylenti dolandı. Ama olmadı. Umarım yaparlar. Yaparlarsa bazı maçlar var böyle. Maçın karşılıklı gollarla 2.5, 3.5 üste taşınması oldukça olası gibi gözüken maçları da hemen böyle yapıştırıp geçelim. Umarım açarlar. Bize de seçenekleri biraz çoğaltırlar diye ümit ediyoruz. Bekliyoruz. Zaten oranlar yerlerde. Bari seçenekleri çoğaltın da insanlar biraz kazanmak için oynayabilsinler. Cambazlık yapmasınlar. Evet, son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Tabii bazı bu değil. 4 adet daha maçım var. Onları da yarın ücretsiz grupta biraz böyle bir bakacağım. Kimler var? Mesela yarın bizim takımlardan yine Trollhattan'ın maçı var. Kopenhag var. Neuchâtel Xamax var. Araru var. Var da var arkadaşlar. Bakalım yarın gene bir kupon yapıp ücretsiz de paylaşacağım. Yarın ne olacak bakacağız. Yarın son maçım ve skor sorum Paris 21.45'te Paris Saint Germain Strasbourg'u ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üst buradaki benim ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda da Paris Saint Germain tarafından en az 2 tane atarak da kazanmasını beklediğim mücadele. 2 tane atara biraz düşük kalmış. Yurt dışından oynayanlar aslında ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona girer. Ama bizde 1.17 gibi bir oranı var. Değmez arkadaşlar. Ne yapacağız bunu? Ya 3 atarına gideceğiz ama 2.5 üst bence çok daha güzel. Oran da fena değil. 1.30'un üzerinde denemeye değer diye düşünüyorum. Taraf oynayanlar tabii ki Paris Saint Germain tarafındayım. Oran da gene çok düşük yerlerde. Bunu ne yapacağız? İşte 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından da gol sesinin çıkabileceğini düşünüyorum. Ama maalesef Paris Saint Germain'in bir tane golü açık değil. Onun için de neye gittik mecburen? İlk yarı bir seçeneğine gittik. 1.50 gibi de bir oranı var. Denemeye değer orandaki riski karşılıyor. Deneriz arkadaşlar, neden olmasın.
Aslında bu maçı da dedim ki yani oran olmayan maçta ne yapacağız? Mesela milli maçlarda bazı maçlarda böyle oran yoktu. Ne yaptık biz? Videoda da söyledim. Canlıdan bakacağız arkadaşlar. Oran yoksa canlıdan, yani Paris Saint Germain eğer ilk 5-10 dakika içerisinde gol atamazsa hemen ilk yarı golü açılacaktır. İlk yarı golünü alıp yapıştırıp geçelim derim. Evet, maçlarım bu kadar. Cuma günü ücretsiz Telegram'da olduğumuz için kupon tavsiyem olmayacak. Ya da olsun mu? Hadi olsun arkadaşlar. Ya şu Avustralya'yı bir deneyelim. İkisine de 2.5 üst diyelim. Adelaide, Sydney 2.5 üst diyelim. Brisbane, MacArthur 2.5 üst diyelim arkadaşlar. Bu da bizim YouTube Avustralya kuponumuz olsun. Ha, tekrar söylüyorum. İlk maçlar abanmak yok. Gelmezse de öldük bittik, kasamız bitti diye yazmak yok. İlk maçlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.